Ben yani yirmi yıldan fazla, yirmi yıl aşkındır yapıyorum. Biz rap'in içine doğduk. Bir sürü battle'larda birinci oldum. Bugün Almanya'da tanınan bir sürü rapçi zamanında sahnede gömdüm. Zamanında M T V Viva'da Almanya'nın en hızlı rap M C'si olmuştum. Hatta YouTube'da var, yazabilirsin. Ben bu dini rap'i neden yapıyorum? Maneviyat eksikliği tavan. Müzikte maneviyatı bir nevi vermek istiyorum. Çünkü ihtiyaç olmasa insanlar bu kadar baskı yapmaz. Hasbi Rabbi yüz ülkede dinleniyor abi. Hani teyze kafa salladı, o bir vesile oldu. Komedi olarak gördü insanlar ama kadın aslında Allah aşkından cezbeye geldi. Ben parayı verip karı da soyabilirdim. Özür dilerim, kadınları aşağılamak olarak demiyorum, yanlış anlaşılmasın ama bu maalesef bir gerçek. Piyasada var. Bunu yapmadık. Teyze gaza geldi. Tatlı, insanlar bilmiyor ama onlar için komedi oldu. Hangimiz nenemize rap dinletebiliyoruz? Türkçe rap'i dünyaya tanıtıyorum ya. Bu açıdan da bakmak lazım. Hep illa kötü yandan değil. Senin yaptığın rap mi? Rap abi. Ben din neyini sömürüyormuşum? Dini sevdirerek mi sömürme oluyormuş? Allah korusun abi. İnanılmaz yorumlar alıyorum. İnanılmaz. İntihardan dönen insanlar yüzünde dine küsülmemesi gerektiğini, hayatlarında büyük değişikliklere yol açtık. İşte aileler yıkılırken nasıl etki yapıyor, ben de kendim bile anlatırken diyorum ulan nasıl oluyor, buna vesile olmak çok güzel ama kendim bile diyorum ulan nasıl oldu bu <laughs> diyorum açıkçası.
Buna vesile olmak da
Uzun süredir Vefa serimize video gelmiyordu arkadaşlar ve bu bölümde Geeflow Musab abi inceliyoruz. Bu seride özellikle bende derin etki bırakan insanlar hakkında düşüncelerimi dinlediğiniz gibi faydalı olması açısından bu abilerimizi sizlere tanıtıyorum ki hem bir kardeş reklamı olsun hem de Allah için yapılan kaliteli işleri görün, duyun, tanıyın, dinleyin, izleyin. Umarım faydalı oluyordur. Bakın hem böylelikle ben de şey gibi hissediyorum, böyle vefa borcumu ödüyormuş gibi hissediyorum. Niye mi? Çünkü Musab abinin yeri bir başka arkadaşlar bende. Kanalımdaki İslami versiyonları ya da müzikleri seviyor musunuz? Eğer seviyorsanız bütün bu sürece Geeflow'un yani Musab abinin vesile olduğunu bilmelisiniz. Bakın şöyle anlatayım. Onu tanıdığımda lisedeydim. Size daha önce İslami bir hayata geçiş sürecim lise sona doğru olduğunu söylemiştim değil mi? İşte bu aralar İslami kanallar izlemeye başlamıştım. Daha yeni tövbe etmiştim, yeni namaza başlamıştım vesaire. Daha önceki dinlediğim şarkılar geneldi, yani herkesin dinlediği şarkıları dinlerdim. Öyle bir müzik seçme şeyim yoktu. Keyfen dinlerdim. Hani sözlerin üzerine pek düşünmezdim vesaire, ne bileyim. Ama sonra birçok müziğimi silmek zorunda kaldım tövbe ettikten sonra. Çünkü harama özendirme, ne bileyim küfürdür, hatta Allah'a isyana varabilecek sözlere kadar böyle müziklerim de vardı. Ben bunlardan uzaklaştım ve o dönemde dediğim gibi İslami kanalları izliyordum ve bir anda karşıma çıktı. Adını bile zor telaffuz ediyordum yani o dönem Geeflow yani G Flow acaba nasıl okunuyor falan diyordum. Kaldı ki bunun da güzel bir anlamı varmış, ona da bakabilirsiniz. Araştırın, söylemeyeceğim, gizli kalsın. Bir baktım başlıkta Geeflow yazıyor, bir müzik. Allah Allah, yani İslami bir kanal müzik videosu atıyor. Şaşırmıştım ve onu ilk o müzikle tanımıştım. Arkadaşlar bakın herkes bilmez bu arada. Kimler biliyor, kimler burada? Bir yazın aşağıya göreyim. Çünkü kaç sene oldu yani, üzerinden bayağı bir sene geçti. Evet, o şarkıdan bahsediyorum arkadaşlar. Davam. Bu iş benim davam. Davam.
Davam kurtarılmayı bekleyen nesil için, küfre doğru ilerleyen emekleyen gençlik için.
Hatırlamayanlar için söyleyeyim, kesinlikle dinleyin, bu müzik çok güzeldi. Hele iki Müslüman farklı kanalın bir videoda birleşmesi çok hoşuma gitmişti. Dinlemenizi tavsiye ediyorum. Aslında bakın bu dönemlerden önce ben böyle genel şarkılar dinlemeyi severdim. Hani rap müziğe öyle alışkın değildim. Yeni yeni tanıyordum rap müziği ama dediğim gibi sözlerinde sıkıntı olan şeyler dinliyordum. Tövbe ettikten sonra ise o müzikleri atmıştım, sistemden silmiştim. Ancak işte tam bu anda hazır İslami videolarda izlemeye başlamışken bir anda karşıma çıkıverdi Musab abi. Zaten o dönemler enstrüman çalmaya yeni başlamış biri olarak müziğe de ilgiliyken karşıma İslami bir kanalda çıkan Geeflow. Baya baya sanatçıydı arkadaşlar. Çok şaşırmıştım. Niye biliyor musunuz? Hem Allah'ı peygamberi anlatıyordu. Böyle bir rap müzikte ilk defa duyuyordum Allah'tan peygamberden bahseden. Hem de sanatını çok iyi profesyonel yapıyordu. Ya böyle de oluyor muymuş bu falan dedirtti yani. Başta garip gelmişti bak orası, hani insanlar niye bu kadar çok şaşırıyor? Çünkü evet gerçekten garip geliyor başta. Rap müzikle hiç din anlatılır mı falan gibi geliyor ama sonra alışıyorsunuz ve alışınca diyorsunuz ki ya bu böyle de oluyormuş. Niye şu ana kadar kimse yapmadı bunu falan demeye başlıyorsunuz. Bir de üstüne profesyonel bir ses kalitesinde olunca ve bunu gençlere hitap edecek tarzda yapınca Allah'ım cevher bulmuş gibiydim. Bakın listeme hep eski nesil ilahiler koymuştum. Ben müziği çok seven biriyim. Küçüklüğümden beri, on dört yaşından beri piyano çalan biriyim. İlahileri de çok seven biriyim aslında. Yani çocukluğumdan beri hep dedemin arabasına binip orada ilahileri açıp saatlerce arabanın içinde ilahiler söylediğim günler oluyordu. Ama hiç böyle bir şey duymamıştım işte. Bu çağa ayak uyduran, bu çağın gencine hitap edebilecek bir şeyler gerekiyordu ve işte Musab abi bunu yapıyordu ve yapmıştı. Ve daha da ilginci şu, denemiyordu. Profesyonel yapıyordu. Şöyle anlatayım. Evet böyle denemeler görüyorduk zaten, hani İslami müzik denemeleri oluyordu da hiçbir Geeflow kalitesi kadar iyi değildi mesela. Flow akışı olsun, aliterasyon dediğimiz rhyme'lar, kafiyeler, mix mastering, artık ben de çok fazla terim bilmiyorum ama birçok kavrama aşina birisiydi yani. Hepsini geçmiş başarılı bir rapçiydi. Ve o rapçi haram müzik yapmıyordu ya, hayranlığımı kazanmıştı. Hemen Geeflow abinin kanalına abone olmalıyım dedim ve gittim abone oldum. Diğer müziklerini dinlemeye başladım. Ve dediğim gibi bakın o aralar daha yeni yeni tövbe etmiştim. İslami müzik falan yapmıyordum. Sadece aa böyle şeyler de mi varmış ya kafasındaydım ve dinlemeye devam ediyordum. Yavaş yavaş alışmaya da başlamıştım. Peki sonra ne oldu dersiniz? Kanalını dolaşırken öyle bir şarkısı düştü ki karşıma. Dinleyince ağladığımı hatırlıyorum arkadaşlar. Hala yıllar sonra bu şarkıyı açarım ve tüylerim hala diken diken olur. Nasıl bir ihlasla yaptın abi bu şarkıyı der, maşallah der, nostalji yapar dinlerim. Evet, duygularıma hitap etmeyi gerçekten başarmıştı. Müzik insanı Allah'a ve İslam'a daha da yaklaştırır mıydı? Hele bu çağa hitap eden bir tarz. Evet ve o meşhur girişiyle başlıyordu şarkıya. Okey.
Okey. Er-Rahman sıfatın rahmetin, sen affedicisin. Er-Rahim.
Gidin ve hepsini dinleyin arkadaşlar. O kemanın ve özellikle oradaki son şiir var ya, onun duygusallığı bir ayrı zaten. Bakın abartmıyor musunuz diyebilirsiniz ama zaten Vefa serimiz böyle. Değerli olan insanların değerli kısımlarını anlatmam lazım. Bu seri zaten bunu anlatıyor. Başka serilerde yapmıyoruz bunu. Bu insanları tanımamız lazım arkadaşlar. Ben duygusal biriyim, ne yapabilirim yani? Ve zaten şu anki yaptığım işin temelini atan bir abimiz bu. Yani ben bu işe ısınmayan, benim de yapmam lazım. Ben de böyle şeyler üreteyim. Zaten müzikle uğraşıyorum. Niye ben de böyle yapamayayım ki gibi düşünüp bunları dinleyerek başlamıştım ben de. Sonra daha da fazlasını dinledim tabii. Mesela Kabul Et. Ya Musab abi o nasıl bir beste öyle ya? Yani en az Acizim şarkısı kadar etkilenmiştim orada. Hala derinden etkiler bakın beni. O nasıl nakarat, o nasıl keman? Kim çalıyor o kemanı mesela? O abi şu an yaşıyor mu mesela?
Ya bu kadar manalı sözler maşallah abi, valla ne diyeyim.
Ya Rahman Allah. Şeytan lanetullah aleyh bize ihanet rehberi.
Ya şimdi bunları dinledikten sonra diyorum ki ya ne kadar çabalarsam çabalayayım Geeflow'un geldiği yere gelemeyecekmişim gibi falan hissediyorum. O yüzden ona çok saygı duyuyorum ve evet onu Allah için seviyorum. Çünkü Musab abi bizden bir arkadaşlar. Mesela rapçilerde çok kibir vardır, tamam mı? Üstten bakma, aşağılama, seni görmezden gelir, ne bileyim illa bu ortama giren bir şekilde bozulur. Geeflow abi birçok arkadaşı ve çevresi böyle insanlardan da oluşan biri olmasına rağmen kendini bozmayan samimi bir karaktere sahip. Yani duruşunu bozmadığı gibi girdiği ortamın şeklini almıyor, oraya şekil veriyor. Hem dost canlısı hem yardımsever bir insan bu arada. Yani bir sürü konserine ücretsiz çıktığını biliyoruz. Sadece Allah rızası diyerek. Ne bileyim bir yardım kuruluşuna bağıştır bir şeydir. Hep oradaydı. Yani biz Musab abiyi senelerdir takip ediyoruz. Onun bu tevazu ve duygusallığını kullanmaya çalışıp suistimal etmeye çalışan insanlar da olmuştu. Bakın değerli olan hepsine karşı direnebilmiş olmasıydı. Hem de bilmediğiniz birçok şeye rağmen mesela geçirdiği hastalıklar var. Ölümden dönmesinden tutun aldığı yoğun psikolojik saldırılara rağmen ayakta kalabildi. Hem de bakın mesela biz de şu an bir şeyler yapıyoruz değil mi? İslami müzikler, yeni yeni şeyler denemeye çalışıyoruz. Reels'lar, videolar falan filan. Evet ama şu anda da garip karşılanıyor ki insanlar modern İslam müziğe pek alışkın değil hala. Ancak eskiden bu daha da kötüydü. Bakın düşünün ki o zamanlar haram müzikler yapabilirsiniz. Buna imkanınız, fırsatınız var. Çok da tutulursunuz. Çok da yeteneklisiniz. Türkiye'nin en güzel şirketleri sizi davet etmiş vesaire değil mi? O ortamlar sizi bekliyor ama direniyorsunuz. Her teklifi kabul etmiyorsunuz. Sonra Müslümanların arasına geliyorsunuz. Hadi gençler yürüyoruz diyorsunuz. Bir bakıyorsunuz İslami camiadan da tokat yiyorsunuz. Kimisi defalarca anlatmamıza, hatta benim yarım saatlik onlarca kaynak kullanıp yaptığım müzik haram mıdır videosuna rağmen müzik haram diye tepkiler veriyor ki kendi görüşleridir. Birçok kardeşimiz var. Zaten ben o videoda fetva da vermedim. Sadece alimlerin bu işe nasıl baktığını gösterdim. Peygamberimizin bu işe nasıl baktığını gösterdim. Yaptığımız müziğin haram olduğunu düşünebilirsiniz. Evet, zaten böyle düşünüp bizi takip eden Allah razı olsun kardeşlerimiz de var. Ancak en azından psikolojik olarak yanımızda olsanız daha iyi olmaz mı arkadaşlar? Çünkü bakın zaten karşı taraftan bir sürü saldırı yiyoruz, dalga geçiyorlar, anlamıyorlar. Böyle müzik mi olur diyorlar. Adam sanattan anlamıyor ki. Sanki böyle sadece belli başlı şeyleri anlatabiliriz gibi hissediyor. Çünkü hep böyle alışmış şimdiye kadar. Ama onlara çekinmeden diyoruz ki evet kardeşim böyle de olur, hatta böyle olmalı bak. Tam bunu göstermeye çalışırken bir anda darbeler yiyoruz.
İlahi yazarken nelere dikkat ediyor, en çok bunu merak ediyorum demiş.
O abi ilahi yazmak çok zor ya. Niye biliyor musun? İnternette herkes alim olmuş. Ne paylaşsan ne söylesen din hakkında illa eleştirilecek bir şey var.
Evet.
Şu hadis hakkında bir şey söylesen ama böyle değil, o böyle değil falan. Evet. Abi vallahi sırf bu yüzden zaten çok üzülerek, yani bunu söylemek utanarak ve üzülerek söylüyorum ama Müslümandan çektiğimi kimseden çekmedim ben. Kendi insanımdan çektiğimi gayrimüslimden çekmedim. Bu çok üzücü bir şey.
Tabii bu insanı soğutabiliyor. Şimdi mesela buna şey diyoruz ya, işte insanların hatası İslam'ın hatası değil. Evet arkadaşlar, ama bunu insan psikolojisi böyle her zaman kaldıramıyor. Çünkü çok fazla üst üste gelince artık diyorsunuz ki ya ben neredeyim? Yapmayayım mı bu işi? Hani fayda mı etmiyor? Yanlış bir şey mi yapıyorum falan gibi düşünüp bunalımlara bile girebiliyor. Yani aynı olayı Sagopa'da da görmüştük bir zamanlar. Dini sözlerle rap yapan biriydi. Yoğun eleştiriye, psikolojik baskıya dayanamayıp muhtemelen bir sebebi de budur. Yani dinden uzaklaştığını söylemişti değil mi arkadaşlar? Bakın biz müziğin ihtilaflı bir konu olduğunu zaten biliyoruz. Ancak haram görsek, Peygamberimiz bunu kesin olarak yasaklasa niye yapalım? Biz zaten Allah'ın rızasını kazanmaya gayret ediyoruz.
Bakın videosunu yaptım, gidin izleyin, lütfen izleyin. Her böyle bana videonun altına gelip yazanlar arkadaşlarıma atmaya çalışıyorum. Peygamberimiz neye haram demiş? Orada gösteriyorum bir bir. Tarihi perspektifle, alimlerin nakilleriyle, hadisle, ayetle, bir sürü kaynakla inceliyoruz. İnceliyoruz ki yanlış bir şey yapmayalım. Zaten Musab abi de dahil, ben dahil, bu işi yapan insanlar dualar ediyor zaten. Allah'ım bu yanlışsa eğer bizi zaten bundan uzaklaştır diye. Emin olun. Fakat Allah bereket veriyor, bakın görüyor musunuz? Demek ki biz bilmediğimiz için yapıyor değiliz. Bakın teşekkür de ederiz size. Uyarıyorsunuz. İyi niyetlisinizdir muhtemelen. Kardeşimizsiniz çünkü. Yanlış olarak düşünüyorsunuz ve bizi uyarmak istiyorsunuz. Allah razı olsun. Ancak zaten dediğim gibi dinsizlerle uğraşıyoruz. Bakın hala mesela eski tarzda ilahiler yapıp duruyoruz. Trend şarkılara bakın, yaptıkları işlere bakın. Bir de bizim ilahi kalitelerine bakın. Evet hepsi çok iyi ama insanlar bir yenilik de bekliyor değil mi? Bir güncelleme de bekliyor. Aynı şey gibi işte teknoloji gelişirken birçok Müslümanın bazı şeylere engel olmaya çalışıp sonra <laughs> yıllar sonra da vazgeçip destek olması gibi. Biliyorum şu an birçok kişi karşı duruyor ama emin olun yıllar sonra bunlar bizi destekleyecekler. Çünkü düzenin böyle olmadığını, çocukları olup çizgi film izlemesi gerektiğinde arkaya koyulacak bir fon müziğinin ihtiyacını hissettiğini anlayacak bunu. Ha, bu arada anlamasa bile, katılmasa bile bakın bazı yanlışlarımızı görse dahi hani kusurlarımızı örtmeye çalışmak daha doğru değil midir arkadaşlar? Mesela Peygamberimiz Müslümanlarda bir hata görse rencide eder miydi? Üstüne gidip psikolojik baskı kurar mıydı? Bu nedense bizim camiada çok yapılıyor. Çünkü bizim taraftayken en ufak bir hataya bile takılınıyor. Fakat bir adam kafir olsa İslam hakkında ya İslam diye bir din var, güzel bir din falan dese haberlere çıkıyor. Niye böyle anlayamıyorum ama bazı şeylerin düzeltilmesi lazım arkadaşlar ya. Neyse işte her şeye rağmen Geeflow pes etmedi ve birçok güzel şeye vesile oldu. Belki bazen olumsuz yorumlara odaklandı. İlla ki insan odaklanabiliyor. Ben de mesela çok yaşıyorum. Ama aslında şunu fark edemiyoruz. Arka planda olan hayırlar ve yazılan sevaplar. Biz orada bir kötü yorumla meşgul olurken belki arkada binlerce kişi şu anda sevap kazandırıyor bize vesaire. Mesela bunun üzerine şunu söyleyeyim. Siz G-Flow'u en çok nerede tanıdınız? Muhtemelen şu Nihat Hatipoğlu programında söylediği Hasbi Rabbi rapiyle değil mi? Bir hatırlayalım mı?
Şimdi bizim <laughs> izlerken çok eğlendiğimiz bir bölüm vardı. Nihat Hatipoğlu'nun.
Ya ayıp ya.
Neyi soracağız abi sence burada?
Nihat Hoca ile Berlin'deyiz. Arabadayız işte. Musab seni programa çağıralım dedi güzel hocam. Hocam çok mutlu olurum dedi. Aç bakayım neler var dedi. Arkadan bir de ben orada kabuleti ve acizimi okumak istedim aslında. Hocam işte bu. Böyle bekliyorum. Beğenecek falan böyle. Yok bunu okuma dedi. Devam et güzel kardeşim. Sonra devam etti. Sonra hasbirab dur şunda dur dedi. Diyor ki bunu okuyacaksın dedi. Dedim hocam bunu okuyamam dedim. Ben bunu çok sevmiyorum bu eseri. Benlik değil dedim. Hayır bunu okuyacaksın dedi. <laughs> Beni dinle, sen büyüğün sözünü dinle dedi. Dedim hocam emriniz olur.
Bakın orada bir teyze vardı ve şarkıya kapılıp özellikle Allah zikri olan yerlerde kafasını sallıyordu. Bu tabii ki birçok insana garip gelecek ancak konserlerde yapılan saçma sapan buraya koyamayacağım görüntüleri normal karşılayan insanlar bu sahneleri görünce nedense hep eleştiriyordu. Çünkü ne cezbe nedir biliyorlar ne de müziğin etkisinin farkındalar. Cezbe bir aşkla kendinden geçmek demektir. Bu iradeyle yapılan bir şeydir. Evet, iradeyle yapanlar da var bu arada, gösteriş için sırf benim Allah aşkım çok yüksek görünsün diye bağırıp çağıranlar var. Bunlardan bahsetmiyorum. Gerçekten kalpten gelen bir coşkudur cezbe hali. Bunu şeye benzetebilirsiniz. Gol atıldığında nasıl bağırırlar mesela, evde kıyamet kopar değil mi? Geçen maç vardı, yurt yıkılacak zannettim yani gol atılınca. Ne bu cezbe işte. <laughs> İslam olunca niye garip geliyor? İşte müziğin etkisinin farkında değiller. Bu müzik Musab abinin de dediği gibi yüzden fazla ülkeye ulaştı. Bakın ben bunları zaten bilmiyordum. Bunu araştırırken öğrendim. Meğerse ne kadar dinlenmiş yani, haberimiz yok. İnsanlar Allah'ı hatırlıyor. Hasbi Rabbi, Rabbim yeter diyor değil mi? Allah'ı anıyor. Ya ne güzel bir şey değil mi bu yani? Ne yapacaklardı? Sabah akşam bir kadının bedenini tarif eden şarkılarla mı uyuyacaklardı? Sandalyeye aldım, masanın üstüne koydum, pencereye açtım, İstanbul'a gittim, arabam bozuldu. Böyle şeyler mi yani? Havlayan şarkılarla arabalarda hava mı atacaklar? Kadere, hayatına küfredip ümidinden vazgeçiren şarkılar dinleyip kendine mi zarar versinler? Depresyon haplarıyla psikolojisi yıkık bir gençlik olarak sözlerinde bir gram mana bulunmayan ritimlerle dans edip buna da sanat mı desinler? Sanat ne için? Biz paramızı kazanalım. İnsanlarda zaten beyin görmüyoruz değil mi yani? Onlara göre konuşuyorum ben. Hakaretvari bakıyorlar zaten. Bir sürü gibi. Para gibi görüyorlar seni. Yüksek B P M'li bir ritim atarız. Zıplar dururlar. Arada bir konserlere gelirler. Cümlesinin annesine küfrederim. Onlar da bana biraz söverler. Ben paramı alırım, kadınları aşağılarım. Hayatının amacını paraya, gösterişe, riyaya, gezmeye, tozmaya, insanlara hava atmaya bağlarım. Dinler dururlar. Bana da özenirler. Ben niye bu kadar zengin değilim diye psikolojileri bozulur. Kimin umurundaki değil mi? Daha mı masum geliyor size? Kusura bakmayın arkadaşlar. Bakın oradaki teyzeye o duyguyu katabildiyse Musab abi başarmış demektir. Hem de bu şarkıyla dünyaya açılıp milyonlara ulaştıysa binlerce sanatçı diye dolanan insanlardan çok daha değerli ve kaliteli bir içerik ortaya koymuş demektir. Hem de bir sürü ödül olmasına rağmen bu ödülleri, bu kariyerini günahları anlatan bir şarkı üzerinde devam ettirebilecek birisi olma imkanı varken. Bakın unutmayın, bu kaliteli işi bir Müslüman yapıyor ve Müslümanlar için yapıyor. İslami sözlerle yapıyor ki dünyanın her yerinde dini müzikler vardır. Bir bizim mahallenin sanatçıları bundan habersiz. Bir de üstüne bir temsil, yani Türkçe rapi dünyaya duyurmak. Bu ne demek? Hem kültür açısından önemli hem de saygınlık açısından. Niye? Çünkü Müslümanlar sanat yapamaz klişesini ağır bir şekilde yakıyor. Yıktığı gibi de başkalarına da vesile oluyor. Ben mesela Musab abi sayesinde bu işe girdim. Bakın motivasyon kazandım. Bazen eleştirildim. Benimle arkadaşlarım dalga geçtiği olmuştu. İlk başladığımda zaten mikrofonum çok kötüydü. Kalitesiz yapıyordum. Hem bu iş kalitesiz görünüyordu hem de zaten dini rap garip görünüyordu. Tam batıyordum böyle. Sonra moralim bozuluyordu. Gidiyordum. Musab abinin şarkılarıyla motive buluyordum yani. Bir tane örneği burada var işte. Ben de böyle yapacağım falan deyip devam ediyordum kapatıp. Şu an geldiğim noktada hamdolsun biz de milyonlara ulaştık arkadaşlar. Yaptığımız İslami versiyonlarla milyonlarca gence bakın bu iş böyle de olabilir dedik. Bunu kanıtladık mı hamdolsun. Yapmaya da devam edeceğiz inşallah.
Başkalarına da vesile olmaya çalışacağız. Peki bunu nasıl yaptık? Bunun kadar kaliteli olmasa da peşinden gittik ve buna Musab abi vesile oldu. O yüzden diyorum ki Musab abi oluyormuş be. <laughs> Hem de nasıl oluyor biliyor musun? Geçenlerde bir ateist grubuyla tartışma yaşamıştık. Sanatımla alay etmişlerdi. Argümanlarıma cevap vermek yerine Ramazan özel yaptığım müziklerin sözleriyle dalga geçtiler, tamam mı? Ben de çıkıp dedim ki sözlerimi sayıklamayı bırakın, gelin disleşelim. Anladığınız dilde sanat yapacağız. Var mısınız? Varsa bir ateist rapçiniz. Hani bilimden sanattan falan anlamaz diyorsunuz ya Müslümanlar. Gelin karşımıza çıkın. Bana sanatınızı gösterin. Buyurun bekliyorum dedim ve bir dis yazdım. Tabi sadece belli bir gruba ait olduğu için onu kaldırdım. Yani çünkü ben genele hitap etmek istiyorum. Birkaç bireye odaklanmak pek hoşuma gitmiyor. Çünkü şahıslar değil fikirler daha önemli olduğu için. Genele hitap ettiğim bir dis parçası daha yazıyorum. Onu da yayınlayacağım yakında inşallah. Merak etmeyin yani. O silindiği için üzülmeyin. Özelde kalmayacağım yani. Genele gidelim. Perspektifi genişletelim. Birkaç fikrinde değer görmediğim insanla uğraşıp kalmayalım. Doğru mu? Velhasıl bekledim. Cevap yok arkadaşlar. Hatta birkaçı o kadar alınmış ki yani bir şey yapamıyoruz diye. Eski videolarından bana bir şeyler göndermeye çalıştılar. Ve kusura bakmayın abi, bu işi yapamıyorsunuz. Çok kötü yapmışsınız be. Demek ki neymiş? Sanat konusunda iyi olmak için insanın dini önemli değilmiş. Bilimde de, tarihte de, her şeyde öyle. Ve İslam bunlara karşı değilmiş. Doğru mu? Hatta en iyisini yaptırmaya meyilli. Müslüman dediğin kaliteli iş yapar. İyi çalışır, üretir, sanat yapar, bilim yapar değil mi? Müslümanlar bundan elini eteğini çekti diye İslam böyle emrediyor değil. İslam insanı kusursuz yapmaya çalışır çünkü kusursuz olan için yaptırır. O yüzden sanat Allah içindir. İster türkü yazmışsın, ister ilahi, ister hayatını anlat, fark etmez. Üstü kapalı, üstü açık, hiç fark etmez. Ne mesaj veriyorsun? Niye veriyorsun? Önemli olan bu bence ve Musab abi bunu çok güzel başardı. Sadece sanatıyla değil, samimiyetiyle de kazandı bizi. Mesela çok güzel taklitleri vardır arkadaşlar. Yani bir muhabbetinde çok gülersiniz. Birçok öğrencisi var, eğitim veriyor, üç dilde rap yapabiliyor, ses mühendisi, bir sürü saygın isimli projeler yapıyor. Almanya'da yaşamasına rağmen ülkesini, milletini çok seviyor. Muhabbeti sarıyor, şakacı kişiliğiyle öne çıkıyor vesaire vesaire. Daha fazla öveyim, beni taşlarlar. Bak yine taşlamadan korkuyoruz değil mi? <laughs> Hayır atmayın, hayır Müslümanlar. Hayır atmayın, biz de sizdeniz. <laughs> Neyse, bir güzel tanıttığıma göre son sözlerimde Musab abiye hitap ederek şunları söylemek istiyorum. Bilmiyorum abi izliyor musun ama emin ol. Bak bütün gelen o eleştirileri bir kenara al, tamam mı? Bir kenara koy hepsini. Umursama, hep olumlu düşün. O insanlardan çok fazla var. Yani milyarlarca insan var. <laughs> Onlardan birkaç tanesi sana kötü bir şey dedi diye yolundan vazgeçme. Fark etmediğin birçok şeyi başardın ve bu Allah'ın lütfu bence. Bizlere de vesile oldun. Bak ben şu an mesela bir sürü İslam müzik yapıyorum. Sen vesile olduğun için sana da sevap gidiyordur yani. Oradan inşallah bir paslaşırız ahirette. <laughs> Bu emanet böyle gidecek inşallah. Gençlere İslam'ı sanatla anlatmaktan vazgeçmeyeceğiz. Allah için seni çok seviyoruz ve ondan senden razı olmasını diliyoruz. Hayatına bereket, sağlık, mutluluk getirmesini istiyoruz. Allah senden razı olsun diyoruz ve en büyük isteğimiz şu ki bu yolda kal abi. Ya da ne bileyim her ne yaparsan yap güzel mesajlar vermeyi bırakma. Çünkü sana çok yakışıyor. Rabbim bizleri istikametten ayırmasın ve cennette beraber eylesin. Ve kardeşlerim Musab abi dinleyin, destek verin. Hatırım için, çünkü onun da bende çok hatırı var. Ve bu videoyu ona ve tüm yeni nesil İslami müzik sevenlere, sanat Allah içindir akımını savunanlara armağan ediyorum. Selamette kalın, Allah'a emanet olun ve selam.
Neyse.
Bu soruya geçiyorum ben abi.
Ee, yani aynı o, anlamın <laughs> elektrikler kesildi ya.
Ayda.
Ne kadar cenabet.
Şaka gibi ya. Bir şey söyleyeceğim. Rap Show'da ilk ilk defa elektrikler kesildi abi ya. İlk defa elektrikler gidiyor abi Rap Show'da.
O zaman bir şey soracağım. Aranızda cenabet var mı?
<laughs>